Bir önceki videomuzda deyimimizi açıklamadan önce kaz gelecek yerden tavuğu esirgememek adına bininci aboneye bir kitap hediye edeceğimi söyledik. Dedi ki Yılmaz Özdil'in Mustafa Kemal isimli kitabını bininci aboneye armağan edeceğiz dedik. Ama biz bir yanlış yaptık. Yani kaş yapalım derken göz çıkarttık. Çünkü önceden bize abone olan arkadaşlarımız nasıl olsa bize çıkmayacak, bininci aboneye çıkacak diye aboneliklerini geri sildiler. Yani henüz açıklamadığımız deyimde olduğu gibi biz Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olduk. Bu yüzden biz de iş işten geçmeden zararın neresinden dönersek kârdır mantığıyla kampanya koşullarını değiştirdik. Bininci üyemizi bulduktan sonra bu bin üye arasında yapacak olduğumuz çekilişle bu kitabı o arkadaşımıza hediye edeceğiz. Yani ne şiş yansın ne kebap yansın dedik. Bin kişiden birine bu kitabı hediye edeceğiz. Burada binde bir şansınızın olduğunu söyleyerek zaten şu anda kendi bacağımıza da sıkmış bulunuyoruz. Efendim uzun lafın kısası biz abone sayılarımızı arttırmaya çalışıyoruz. Stand-up gösterilerimizin videolarının da yayınlanmış olduğu bu YouTube kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. YouTube demeyi de hiç sevmiyorum yani adımın Yusuf oluşundan dolayı. Mahallede küçük çocuklar eskiden Yusuf abi diyemezlerdi, YouTube abi derlerdi. Çok hoşuma giderdi. Biraz da pelteklikleri vardı. İşte bu ergenler daha sonra büyüdüler, genç oldular. Ellerine ne geçse hadi YouTube'a koyun da izleyek demeye başladılar. Sıkıntılı bir durum tabii bizim için. Yani bir ara devlet kapatacak olsa, internetleri falan olmasa yine belki abi sana tıklıyoruz tıklıyoruz açmıyorsun falan diyecekler. Sıkıntılı bir durum yani. Neyse, uzun lafın kısası abone olun abone. Yani önemli.